Neden paslanmaz çelik tava kullanmalısınız? Gelin artılarına eksilerine birlikte göz atalım. Benim favori tavalarımdan biri olmasının ilk sebebi çok dayanıklı ve uzun ömürlü olması. Sizi asla yarı yolda bırakmayacak birine ihtiyacınız varsa aradığınız paslanmaz çelik tava olabilir. Paslanmaz çelik tava içine koyduğunuz hiçbir ürüne hayır demez. Hemen hemen her şeyi sorunsuz pişirebilirsiniz. Demir kaşıkla dövseniz size gönül koymaz. Fırına bile girer de bir ateşe attım beni diye söylenmez. Reaktif olmadığı için en sağlıklı tava soslarını paslanmaz çelik tava ile yaparsınız. İyi bir mühür ve sulu bir et için öyle döküm tavaya çok yüksek ısıya falan ihtiyacınız yok. Mutfağınızı duman altı yapmadan çok güzel et pişirir. Şefim tavuk falan sotelerken yapışıyor ya, beceremiyorum kullanmayı derseniz onun da çözümü var. Protein kendini tavadan bırakmıyorsa azıcık su dökerek bu sorunu çözebilirsiniz. Her ne kadar paslanmaz çelik de olsa çelik doğası gereği suyu sevmez ve uzun süre ıslak bırakıldığında paslanmaya meyillidir. Temizlemeden önce mutlaka soğutun ve mümkünse hemen kurulayın. Detaylı bilgi için açıklamayı okuyabilirsiniz.